Kaplan getirdiler. Tabii kaplanına süt veriyor ama sahibi, daha doğrusu bakıcısı süt veriyor. Turistin kucağına verdi. Bu şekilde şov. Bu da ücretli. Yani böyle hayvanların olduğu yerde içeriye giriş ayrıca bir ücret. Yani dışarıdan girerken farklı, sonra da girdiğiniz yerde böyle şey yapıyorsunuz. Ödeme yapıyorsunuz, resim çektiriyorsunuz, video çektiriyorsunuz. Velhasılı bunlar. Evet. Tabii bu kaplan yavru, büyük kaplan değil. Burada da yine kuşlar, kuşlarla da resim çektirmek, oynamak için yine bir ücret veriyorsunuz, içeriye giriyorsunuz. Burası da böyle bir şey. Çok renkli ve farklı kuşlar var. Burası da timsah havuzu. Birisi içeride zaten suyun içinde uzanmış. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Dışarıda da birisi yatıyor, dinleniyor. Bunlar tabii sürekli doyurulduğu için hep böyle dinlenme halindeler. Evet, dışarıda halen bir tane büyük var. Burada da bir tane büyük var. Oldukça da büyük. Orada da var. Yani oldukça çok timsah var. Hepsi de karınları tok ve yatıyorlar. Tabii bizimle ilgilenen yok. Evet, büyük bir havuz tabii cam mekan olduğu için güzel de görünüyor. Oldukça çok balık var ama bir tek çeşit var yani. Aynalı sazan gibi bir balık. Ama aynalı sazan değil, belki de başka bir sazan. Kuğu havuzu burası. Evet, ördek de var galiba ama kuğu var. Başka, başka, başka. Evet, siyah kuğu. Evet, siyah kuğu. Gördük siyah kuğuyu yine. Bu da şey. Ama şeyin içi de, suyun içi de oldukça büyük balıklarla dolu. Görebiliyor musunuz bilmiyorum ama ağzını açınca bir karış su yutuyor <laughs> yani. Enteresan. Evet, çok balık var aşağıda.
Gerçekten suyun içinde çok balık var. Yine bir kuş bölümüne geldik. Evet, kuşlar tabii her tarafı kapalı. Dışarıya da kaçma şansları yok ama mesela şurası aslanların yeri. İçeride sesini duyuyoruz ama dışarıya çıkan aslan yok. Ancak bakıcısı gelirse, çıkarırsa görebiliyorsun. Onların da belli saatleri varmış. Gösteremedik. Yine burada kuşlarla ilgili farklı bir kuş çeşidi. Yine bu da tropikal kuşlardan. Evet. Hı hı. Şimdi ayrı bir bölüme geldik. Bir havuz var. İçinde de neler var bakalım. Evet. Foklar var. Foklar. Evet. Foklar var. Onların da havuzları ve yüzme şekilleri. Çok güzel. Çok neşeli hayvanlar. Evet. Yani bence bu park çocuklar için yani çok büyük bir alan. Ben bugün hepsini bitirebilecek miyim bilmiyorum ama zannetmiyorum bitirebileceğimi. Değişik hayvanların olduğu, değişik bölümlerin olduğu yerler var. Ama dediğim gibi çok büyük bir alan. Bir de bakıcıların gösterdiği zamana denk gelip, şov yaptığı zamana denk gelip görmek lazım ama benim o kadar zamanım yok zaten, biraz sonra bitireceğim ben. Yine bir kuş bölümü. İşte görüyorsunuz çocuklarla beraber girmiş. Çok da renkli güzel bir kuş. Tabii insanlardan kaçmıyor. Ellerine yem alıp oraya gidiyorlar. Kuşlar konuyor, kafalarına konuyor, ellerine konuyor. Onlarla çocuklar eğleniyor. Oh oh oh. Sürü halinde bu kafeste yaşıyorlar. Ama insanlarla çok yakınlar, hiç kaçmıyorlar. Evet. Tam çocuklara göre bir yer. Şu anda kanguru bölümüne geldik. Onlar da istirahatte. Bir de hava sıcak. Biz de geç geldik öğleden sonra. Hayvanlar yatıyor, dinleniyorlar tabii. Tabii insanlar içeriye giriyorlar. Giren insanlarla da diyalog kuruyor. Evet, kanguru kesesinde yavru da var.
Bu iklim onlara göre bir iklim. Rahatça yaşayabiliyorlar zaten. Evet.
Evet, zaten Avustralya buraya yakın.
Burada büyük bir goril. Orangutan mı? Goril? Şempanze bana göre bu. Oldukça da büyük. Okay, you up, up, up.
Çok büyük. Oh. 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 Oh.
Okay.
Oh.
Poz veriyor. Hadi bakalım, kalk bakalım, hadi. Kalk. Kalk. Kalk.
Yürüyen var bir tane.
Ha, bir tanesi geliyor.
Oh.
Geliyor, geliyor. Biri geliyor.
Oha.
<laughs> Geliyor.
Aha.
Hmm.
Aha.
Hı.
Ya.
<laughs>
Poz veriyorlar.
Evet, yeni bir kafes ve pembe flamingoların olduğu yerdeyiz. Evet. Vay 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 vay. Neşeliler. Ama bunlar kafes içinde. Kafes içinde olmasalar bunlar burada yaşamaz. Hemen gider. Suyun olduğu yere giderler.
Dışarıda da bir leyleğimiz var.
Evet, dışarıda da su kuşlarından var. Su leyleği. Evet. Kanguruların resim çektirme isteği var galiba. Camın arkasında bize poz veriyorlar. Biz de merhaba diyelim onlara. Bakıcısı içeride. Herhalde insana yabancı davranmıyorlar. Evet. Oldukça sakinler. Lamaların olduğu yere geldik. Tabii ki bir şeyler vereceksin yoksa tükürürler. Hatta elinle uzat geri çek yine tükürüyorlar. Heh. Oldukça sevimliler. Ben çok yaklaşmıyorum çünkü kameraya tükürürse temizleyemem.
Lamalar çok yaklaşmak istemiyorum.
Evet.
Tükürüyor boğuyorlar.
Evet, lamaları da geçtik. Şimdi fillerin olduğu yere gidiyorum.
Orayı da göstereyim. Videoyu kapatmak istiyorum çünkü ben hayatımda hiçbir zaman bir hayvanat bahçesine girmeyi isteyerek kabul etmedim. Yanımda çocuklar varsa yaptım onu. Sırf çocuklar görsün diye. Çünkü ben hayvanlar doğal ortamında yaşasın istiyorum. Başka türlü kabul etmiyorum. Evet, burada hayvanlar. Heh. Evet, şefim beslemek istedi fili. O da gitti şimdi fili havuçlarla besliyor. Burada da çocuklarla oynayan bir fil var. Hı. Evet. <laughs> Evet, hatıra fotoğrafı çektiriyor şefim. Onun hatıra fotoğrafı güzel oldu. Tabii fil de nefesiyle öpüyor. Dudağı, yani onun zaten burnu ama onun tutma, öpme şekli bu. Evet. Bu da bir hatıra kalsın. Hepinize esenlikler diliyorum, sağlıklı günler diliyorum, ilaçsız günler diliyorum. Hoşça kalın.
Yok, yok. Hadi geç.
Açık.
Geç.
บอสมาเลยบอส เออ จีโกเตรียมพัดลมสบายให้มันเอาเนาะ บอสมา ใส่ โอเค Standing, standing.
<laughs>
โอเค You hand hold, you hand hold, you hand hold, you hand touch.
Okay, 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 okay.
Look camera.
<laughs> Okay, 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 okay.
Konuş gari.